Memnuniyetsizlikler çağı der hoca. Memnun olmama çağı. Öyle bir zamandayız ki artık ana oğuldan, karı kocadan, çırak ustasından, yahu insan öz kardeşinden memnun değil.
Bir sen çalışıyorsun. Herkesin karısı çalışıyor ya.
Eve geliyorum, evde bir ton iş. Sen ne yapıyorsun?
Que veux-tu manger pour le soir? Önce Girit, oradan İtalya, sabahta Fransa inşallah.
Ya yalnız olmayaydım be Ali oralarda.
Varsa birisi. Gidiyorum diye mi geldin?
Belki de seni görmeye geldim.
Sen her önüne gelenle herhalde öpüşüyorsun.
Herhalde. Öpmeden bırakmıyorum herhalde. Gel bakayım. Öpüyorsun be.
Kızım bu nasıl evlilik böyle? Üç kişilik. Ay tamam eskiden çocuktun anladık. Ama artık koca kadın oldun.
Oğlum sen bir ağzını yokla da bir kısmeti falan varsa verelim gitsin.
O yüzden etmiyorum.
Ay ne oldu?
Senin doğal yollarla sağlıklı bir hamilelik süreci tamamlaman imkansız. Önce bir psikiyatrdan randevu al demiştim sana. Gittin mi?
Yani bu kızcağızın on beş on altı senedir çocuğu olmuyor.
Bazen sahip olduklarımızın kıymetini bilmemiz gerekir.
Ya işe yara işe. Geliyorsun, hazırlanıyorsun, sonra çıkıp götünü gezdiriyorsun.
Bir sormuyorsun nasılsın, neyin var diye.
Kalk gel göstereyim istiyorsan. Annem nerede öldü biliyor musun?
Sen önce kendi götünü kurtar lan. Ararım polisi, sonra siktir olur gidersin. Afganistan'a mı gidiyorsun, nereye gidiyorsun?
Sen bir avukatla falan mı konuşsan?
Ne demeye getiriyorsun sen ya?
Bizim sana borcumuz kaç paraydı?
Ya yeter be. Orospu muyuz? Bu ne muamele?
Yakasım geliyor bu evin.